Üniversite tercihleriyle ilgili keşke bilseydim dediğim dört şeyi bugün sizinle paylaşacağım. Videoyu kısa tutacağım çünkü zamanınızı almak istemiyorum. Çok fazla bilgi var etrafta. O yüzden hemen konuya giriyorum. bir. Bu sizin ilk kariyeriniz. Bunu ilk söylediğimde belki sizin için bir mantığı olmayabilir ama şöyle düşünün. Eğer siz hepimiz sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam sürersek altmış yaşına kadar birçoğunuzun yaptığı iş çalıştığınız otuz sene kırk sene içerisinde değişecek. Ya bu yaptığınız iş olarak değişecek. Yani belki müdür olacaksınız. Müdür olunca teknik işlerden çok insanları yönetmeye geçeceksiniz. Ya da çok farklı bir işe yöneleceksiniz. Belki diyeceksiniz ki hayır, ben kendi işimi kurmak istiyorum. Belki başka bir şirkete geçip bambaşka bir rolde çalışacaksınız. Hani bu sadece ilk kariyeriniz. Şu anda seçtiğiniz şey size aslında üniversite çıkışında gireceğiniz ilk işte en çok yardım edecek. O seviyeden sonra kendinizi geliştirip farklı yönlere gidebilirsiniz. O yüzden birazcık kendinize bu koyduğunuz baskıyı azaltın derim. Çünkü evet, hayatınızla ilgili çok büyük bir karar veriyorsunuz. Ama bu demek değildir ki bu sonsuza kadar böyle gidecek ve siz sonsuza kadar aynı işi yapacaksınız. Çoğu insan yapmıyor. Çoğu insan iki üç kariyer değiştiriyor hayatı boyunca. İkinci maddeyi de hemen bunun üzerine ekliyorum. Bir bölüm seçerken sadece ne istediğiniz ve neyi sevdiğinizi ya da sadece neyin çok iyi para kazandığını düşündüğünüz zaman ister istemez ileride sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bu yüzden benim önerim hayatınıza holistik bir şekilde bakmanız. Bu da ne demek? Ben nerede yaşamak istiyorum? Ne iş yapmak istiyorum? Nasıl bir aile kurmak istiyorum? Ne kadar vakit geçirmek istiyorum gezerek? Ne kadar başka hobilerimle ilgilenmek istiyorum? Tüm bunları bir araya getirip bir şey seçin derim. Mesela doktorluğa ilginiz mi var? Süper. Ama aynı zamanda tüccar mı olmak istiyorsanız? Belki de sizin için doktorluk okumak iyi olacaktır. Niye? İleride kendi muayenehanenizi açabilirsiniz ve bu da bir bakıma ticarettir. Onun da reklamı olacaktır, onun da muhasebesi olacaktır. Onunla da ilgili yapmanız gereken doktorluk haricinde çok farklı işler olacaktır. Ya da mesela kreatif bir iş yapmak istiyorsunuz ama bunu Amerika'da yapmak istiyorsunuz ve Amerika'ya nasıl geleceğinizle ilgili kafanızda sorular var. Hep görüyorsunuz ki etraftan bilgisayar mühendisi ya da computer science gibi şeyleri okuyan insanların Amerika'ya gelme olasılıkları daha kolay. Ben de o zaman belki bilgisayar mühendisliğine yöneleceğim, computer science'a yöneleceğim. Ama ne yapacağım? Bu alanda en çok işte kameraya, grafik design'a, editor'la en yaklaştıracak bölümlere bakacağım. Belki bunu okuduğunuz okul değişecek ya da belki bu, bu bölümü değil başka yeni bir bölüm karşınıza çıkacak. Hiç kimsenin daha duymadığı ama tam size göre olacak. Çünkü hem belki size teknik bir background verecek ki siz Amerika'ya ya da Avrupa'ya daha kolay gidebilin diye. Hem de size aynı zamanda o yaratıcı iş içinde istediğiniz kapılarınızı açacak. Üçüncü noktaya geleyim. Holistik bakın derken şu da çok önemli. Yaşadığınız yer birçok şeyi belirleyecek. Eğer siz ailenizin yanında kalmak isterseniz hayatta size bazı limitler ve aynı zamanda da bazı kolaylıklar sunulacak. Ama siz eğer uzakta yaşamak istiyorsanız bununla beraber çok farklı zorluklarla karşılaşacaksınız ama aynı zamanda çok fazla şey öğreneceksiniz ve deneyim kazanacaksınız. Burada benim size bir öneri yapmam imkansız. Herkesin kendi zamanını kendisi nasıl gerekiyorsa o şekilde büyümesi, o şekilde yaşaması lazım.
O yüzden eğer siz bu noktaya gelip ben artık kendi ayaklarımın üstünde durmam gerekiyor diyorsanız ailenizin en yakınında bir okul seçmek belki de sizin için daha mantıksız olacaktır. Dediğim gibi sadece bölüm seçmiyorsunuz, aynı zamanda okul seçiyorsunuz ve seçtiğiniz okul arkadaşlar olarak, yaşadığınız yer olarak, ne kadar zorlandığınız ya da ne kadar para harcadığınız olarak hepsini, hepsini ama hepsini etkileyecektir. O yüzden sadece okulu, sadece bölümü düşünmeyin, onun lokasyonunu da düşünün. Dördüncü olarak ne seçiyorsanız seçin, sizin seçiminiz olsun. Ben burada size öneri veriyor olabilirim. Anneniz babanız öneri veriyor olabilir, öğretmeniniz öneri veriyor olabilir. Hepimiz aynı şeyi söyledik diyelim. Bilgisayar mühendisliği okuyun dedik. Şu anda çok popüler, okey. Ama eğer siz bana herkes bu öğütü verdi, ben de o yüzden bunu okuyacağım diye o işe girerseniz asla başarılı olamazsınız. Çünkü sürekli aklınızın bir yerinde ben bunu zaten istemiyordum olacak. Ben zaten bu konuda iyi değilim olacak. Hep başkaları istediği için buradayım. Bu yüzden de ister istemez hayata karşı, derslerinize ve okula karşı bir mutsuzluk, bir hoşnutsuzluk olacak. Buna izin vermeyin. Birisi size bir şey öneriyor olabilir. Bu öneriyi alsanız da almasanız da bir şey yazarken, o tercihi yaparken kendinize şunu sorun. Bu benim seçimim mi? Ben şu anda öğrendiklerimle, insanlardan duyduklarımla, kendi araştırmalarımla bunu ben mi seçiyorum yoksa bunu seçmek zorundaymışım gibi mi hissediyorum? Çünkü zorunda hissettiğiniz bir şeyde başarılı olamazsınız. Eğer siz etraftan duyduklarınızı mantıklı buluyorsanız, belki bu da fikrinizi değiştiriyorsa bu da sorun değil. Ama o fikri kendinizin değiştirdiğini hatırlatın. Kimsenin size zorlamadığını hatırlatın. Çünkü eğer o seçimi siz kendinize göre yapmazsanız, o seçenek ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar karşınıza iyi şeyler çıkaracak olursa olsun sizin karşınıza çıkarmaz. Çünkü siz onu kalpten yapmıyorsunuz, isteyerek yapmıyorsunuz. Dört dedim ama küçük bir şey de beşinci olarak eklemek istiyorum. Biliyorum çok mühendislikten bahsettim çünkü ben de yaratıcı bir insanım. Ben de yaratıcı işler yapmayı çok seviyorum ama mühendislik background'um var. Bana da yardım ettiğini düşünüyorum şu an hayatta. O yüzden bu konuda bu kadar bahsettim mühendislikten. Ama şunu söylemek istiyorum. Lütfen ben de dahil kimseyi çok fazla dinlemeyin. Bizim söylediklerimizdeki ana temayı alın. Ana tema bir şey okuyun değil. Okuyun da olmamalı zaten. Ama ana tema şu. Şunu yaptığınız zaman bazı seçenekleriniz de olacak. Bunu yaparsanız farklı seçenekleriniz olacak. Sizin göreviniz bu seçenekleri kendinize göre, kendi iç dünyanıza göre en güzel şekilde değerlendirmek. Umarım çok yardımcı olur bu söylediğim her şey. Lütfen bir sorunuz varsa yorumlara bırakın. Ve hepinize bol şans diliyorum. Bu kesinlikle ve kesinlikle dünyanın sonu değil. Hatta çok güzel bir başlangıç. Yanlış seçim diye bir şey yok. Hayatta gireceğiniz her yol size çok güzel şeyler öğretecek ve hayat zaten deneyimden ibaret. Umarım güzel deneyimleriniz olur. Gerçekten şu an duygulandım bunları söylerken çünkü on sekiz yaşında olmak, bu büyük kararları veriyor olmak kesinlikle kolay değil. Kimsenin kolaymış gibi de size davranmasına izin vermeyin. Kendinizi çok sevin. Ben sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.